Özellikle arkadaşlar, troponin yüksekliğinin pulmoner embolide kötü prognozu gösterdiğini hatırlayalım. Ama hiç unutmayacağımız bir görüntüleme yöntemi var şimdi. Toraks B T anjiyografi. Bakın arkadaşlar, demin biz pulmoner emboli şüphesinde ne demiştik? Hemen Wells skorlamasına bakıyorduk. Eğer düşük riskse D-dimer düzeyine bakmıştık. D-dimer normalse pulmoner emboli tanısını dışlıyorduk. İşte şimdi arkadaşlar, pulmoner emboli için yüksek klinik olasılığa sahip bir hasta verilirse bize ilk ne yapılır diye soracaklar. İşte ilk yapılacak tetkik toraks B T anjiyografidir arkadaşlar. Pulmoner emboli klinik olasılığı yüksekse ilk ne yapılacak denirse bize toraks B T anjiyografi demeliyiz. Özellikle arkadaşlar, pulmoner emboli tanısındaki en iyi non-invaziv tanı yöntemi olduğunu da mutlaka bilelim. Bu iki özelliği sınavda sorulabilir arkadaşlar. Neymiş? Yüksek olasılık varsa mutlaka ve mutlaka ilk yapılacak tetkik toraks B T anjiyografi. Ventilasyon perfüzyon sintigrafisi, bu ise pulmoner emboli tanısında ikinci tercih tanı yöntemlerindendir.